Evrenin oluşumu insanlığın en büyük sırlarından biridir. Yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce her şey bir noktada yoğunlaştı. Bu, Big Bang olarak adlandırılan dev bir patlama ile başladı. O an zaman ve mekanın temelleri atıldı. Patlama sonrası evren hızla genişlemeye başladı. İlk birkaç saniyede atomların yapı taşları olan parçacıklar oluştu. Bütün bu süreç sıcaklıklar inanılmaz yüksekti. Ancak zamanla evren soğumaya başladı ve ilk atomlar, hidrojen ve helyum oluştu. Yıldızlar, galaksiler ve gezegenler bu atomların birleşmesiyle meydana geldi. Düşünsenize, milyarlarca yıl süren bu karmaşık süreç bugün gördüğümüz evreni yarattı. Galaksiler birbirinden uzaklaşırken evrenin genişlemesi devam ediyor. Hala keşfedilmemiş birçok sır var. Karanlık madde ve karanlık enerji evrenin büyük bir kısmını oluşturuyor ama henüz tam olarak anlaşılamadı. Evrenin kökeni ve geleceği insanlığın en büyük meraklarından biri olmaya devam ediyor. Her yeni keşifle daha fazla soru ortaya çıkıyor. Bu muazzam yolculukta insanlık olarak yerimizi sorgulamak zorundayız.